Ziyaretimiz, dokunmasınlar Munzur'umuza, istemiyoruz.
Benim düşüncelerim Munzur'umuza dokunmasınlar, doğal bıraksınlar. Bizim su kaynaklarımız buraya kepçe vurdular mı kaybolur. Biz memnunuz. Başka onarım yapıyorlarsa hani normal kırılan yerleri ona bir şey demiyoruz ama biz buralara kepçe vurdurmayız. Direneceğiz sonuna kadar. Bizim doğalımıza dokunmasınlar. Bura bizim ibadet yerimiz. Ha.
Hızır ayında da geliyoruz.
Hızır ayında geliyoruz. Lokmalarımızı yapıyoruz, burada dağıtıyoruz, niyazımızı oluyoruz, evlerimize gidiyoruz. Her hafta geliyoruz yine biz buraya, sürekli geliyoruz.
Kışın bak Mart'ta annem benim. on beş Mart'ta biz lokmalarımızı yapar, kardı buralar. Eskiden çok kar yağıyordu. O karı yarık gelip bu gölün orasında biz niyazlarımızı dağıtırdık. Çünkü bura bizim ziyaretimiz, inanç yerimiz burası. Dokunmasınlar Munzur'umuza.
Kabul etmiyoruz. Munzurumuza dokunmasınlar. Biz onlardan bir şey istemiyoruz. Şu ana kadar hiç buraya yatırım yoktu. Projeler yoktu. Birden ne oldu? Havalandılar, projeleri koydular ortaya. Bura bizim inanç yerimiz. Bura bizim kutsal me- meskenimiz. Dokunmasınlar Munzurumuza. Gerekirse kepçenin önüne yatarız. Gece gündüz hiç buradan kalkmayız. Kepçe de bize elsin, niyazlarımızı pişirir geliriz.
Mal derler. Niyazlı.
Kar isterse boydan alsın, on beş Mart'ta biz gene buradayız. Onun için kutsal meskenimiz yani.
Ne araba koydururuz buraya. Biz buraya kanımızı dökeriz, kanımızı ne kepçe koydururuz, ne bir kazma vurdururuz. Burası bizim yaşlılar bundan kırk beş elli sene önce ayakkabılarını yüz metre ileride çıkartırlardı, buraya sürünerek gelirlerdi. Ve biz kurbanlarımızı, pişirdiğimiz kömbeleri getirip burada dağıtırdık. Asla ve asla buraya koymuyoruz, karşıyız.